Anladın mı Yakup? Sana yeni bir imaj yapacağız. Kahvecilerin kralı olacaksın.
Yepyeni bir imajın olacak Yakup. İmaj yaratmak bizim işimiz.
Devir, cilalı imaj devri Yakup.
E sizin imajınız ne olacak?
Ne olmuş bizim imajımıza?
Boş gezen ve onun asist kralı. Bana akıl değil, para verin. Borcunuz olan parayı.
Hı, açgözlülük yapma Yakup. Çay yap. Çay latte.
Bana da bir tane çay karamel macchiato.
Oğlum git sor şuna, bizimle çalışmayı düşünüyor mu düşünmüyor mu?
Ya soramam Haluk abi. Gelecekle ilgili soru soramam.
Neymiş o?
E Haluk abi şimdiki zamanı biliyorum. Maçlarda hiç gelecekle ilgili konuşmuyorlar ki.
Geleceğimiz hakkında konuşma zamanı geldi çattı ama tercümanımız gelecek zamanı bilmiyor.
Negatiflik yapma dominant teyze. Çocuk kaç saattir iyi iş çıkardı.
Şşt, sussanıza ya. Ortaklar anlaşamıyor görüntüsü vereceksiniz. Adam duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Allah'ın bildiğini Allah'ın İtalyanından mı saklayacağız?
Haluk, galiba adam beğenmedi abicim, söyleyeyim.
Ben buna dalarım ha.
Bak ben buna dalarımı çevirebilirim. Tek dalma, çift dalma. İtalyan defansı çok iyidir.
Sakın çevirme, sakın.
Il ristorante è un po' piccolo.
Sì. Eh, ne diyor?
Biraz küçük bulmuş.
Küçük mü bulmuş? İstanbul'da kiralardan haberi var mı acaba? Bu dükkan, bu sokağın en büyük dükkanı, söyle.
Sakın söyleme.
Hayır hayır, söyle söyle. Ayrıca da franchising'i verecekse versin, vermeyecekse vermesin, söyle.
Söyleme. <laughs> Çocukla olacağı bu kadar.
Le condizioni non mi sembrano opportune.
Şartlar pek uygun görünmüyor diyor.
Buyurun abi. Vermiyor isim hakkını değil mi? Vermiyor abi işte, vermiyor ya.
Vermezse vermesin.
Senin bu tavrını görsem ben de vermem Haluk. Yani seni tanımasam bilerek baltaladığını düşüneceğim.
Öyle mi dedi?
C'è qualche problema tra i partner?
Ha, ortaklar arasında bir anlaşmazlık mı var diyor.
Yok. Çabuk girin birbirinize. No, no. Gül Haluk.
Bir de şenlik mi yapacağız adama?
Haluk.
Gül gül.
Sono vecchi amici.
Juventus.
Sì, sì, la mia squadra è Juventus.
Anche la mia.
<laughs> Ole, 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 ole.
Juve, Juve. Ole, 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 ole. Juve, Juve.
Vallahi ne oldu anlamadım ama adamın yüzü ilk defa gülmeye başladı. Devam devam hep beraber. Ole, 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 ole. Juve, Juve. Hadi hadi hadi. Ole, ole, ole,
Abartma oğlum sen de. Halay değil bu. Allah'ım yarabbim. Neyse bu renkler bizi bozmaz. Siyah beyaz değil mi? Tabii ya.
Haluk'cum.
Juventus, Juventus, yes, si, si. Gördün mü Gönül Hanım? Beğenmediğin tercüman işi nasıl bağladı?
Bir şey söylerdim ama.
Neyse.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Bize yemeğe gidiyoruz, bize yemeğe gidiyoruz. Kerem, hadi söyle davet ettiğimizi.
Eh, Signor Giovanni, Signor Haluk eh, invita per la cena a casa loro.
Non voglio disturbare.
Ha, rahatsız etmek istemiyorum diyor.
Aa, no, no.
No, no, no. Söyle, e, Türkler misafirperverdir de. Buyurun, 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 no.
This way.
Hadi <laughs> e, Gönül ben de gideyim. E, şey tatlı baklava baklava bir şey alayım şimdi.
Evet evet al al.
Lokum da alayım mı lokum da?
Al al hepsinden al.
Tamam alayım alayım.
Kapıyı da kilitle sonra dur ben çıkıyorum.
Kap ben Gönül ana Gönül.
Hayırdır Tuna abi?
Hayır Hüseyin hayır. Şu franchise işi vardı ya. Onun için İtalya'dan adam geldi ya onu ağırlıyoruz.
Ee, isim hakkını verdiler mi bari?
Ya başta vermeyecek gibiydi ama Juventus hayatımızı kurtardı.
Juventus mu?
Juventus ya bildiğimiz futbol takım yok mu Juventus? Ben bundan sonra Juventusluyum Hüseyin. Yani Juventus'tan başka takım tutmayacağım yemin ediyorum. Şimdi benim adama tatlı matlı bir şeyler almam lazım. Baklava börek bir şeyler. İtalya'dan gelmiş adam da anahtarı bulamıyorum. Bir yardım etsene ya. Şu anahtarı...
Anahtarı mı?
Anahtarı...
Hemen bulalım Tuna abi.
Yani gönül kapıyı kilitliyor.
Nereye koymuş olabilirsin ki?
Bilmiyorum ki. Şey, bilmiyorum.
Bunun kasası var mı kasası?
Ya şurada... Ha, buradaymış. Ya Hüseyin adamı iyi ağırlamak lazım. Ya güzel bir şey yap.